Evet arkadaşlar, egzersiz 2'mize geçtik. Sorumuzda ne diyor? jQuery yardımıyla HTML sayfaya sağ tık yapılamaz hale getirin. Yani ben sağ tıkladığımda herhangi bir şey görmek istemiyorum. Sağ tık sekmesini inaktif edeceğiz. Bu sadece HTML sayfada değil. Yarın bir gün patronunuz sizden atıyorum Can bir imaja sağ tıklanmasın, bunu bu hale getir diyebilir. Bunu jQuery ile nasıl yapacağımızı, hem sayfaya hem imaja nasıl sağ tıklanmayı engelleyeceğimizi göreceğiz. O halde projemizi açalım. Evet, projemi açtığımda gördüğünüz gibi bomboş arkadaşlar. Sadece HTML ve body etiketlerimin açılıp kapanış tagları var. Zaten herhangi bir şeyde ihtiyacımız yok. Neden? Sadece HTML sayfası olması yeterli bizim için. Şu şekil bir yolla yapılıyor bu. Document ile başlıyorum ve burada bind metodunu kullanıyorum. Bind İngilizce bağla anlamına geliyor. Ve burada context menüyü bir function yazarak durduracağız. Bunun içerisine event handler, yani bir olay fonksiyonu yazdığımızı belirtmek için içerisine e yazıyorum. Eğer C Sharp'la uğraştıysanız arkadaşlar, bunu mesela butona tıkladığımda, butona çift tıkladığımda gibi şeylerde event handler metodunu biz aktif ediyoruz. JavaScript'te de aynı şekilde sonuçta bir sağ tıklama bir event'tir yazılım dilinde. Bunu da fonksiyonun içerisine gelip e ile yazıyoruz. Şimdi burada aktifi inaktif yapacağım için return false diyorum. Kod bu kadar basit arkadaşlar. Kaydediyorum ve projemi çalıştırıyorum. Evet, projem açıldı. Şimdi sağ tıklıyorum. Bakın sağ tık yapıyorum. Herhangi hiçbir şey yok. Yani incele inspect bölümü ortadan kalktı. Şimdi projeye bir imaj ekleyelim ve bu imaja sağ tıklanmasını engelleyelim. Bu işi yapalım. Şimdi benim masa üstünde Boz logom var. Bunu kopyaladım arkadaşlar.
Buraya geldim. Bunu nereye ekleyeyim? Yeni bir klasör açayım. Add diyorum. New folder. Folder'ımın ismi de img olsun. Üstüne geldim. Ctrl V dedim. Bakın Boz logo buraya gelmiş oldu. Şimdi Boz logo'nun üstüne tıklayıp arkadaşlar şöyle projemin içerisine doğru çekiyorum. Gördüğünüz gibi ana dizine git, imaj klasörü ve daha sonra imaj klasörünün altında bozlogo.jpg'yi al. Source'u bu şekilde kendi otomatik olarak belirtiyor bu şekil çektiğiniz zaman. Şimdi ben bu imajın gözükmesini istemiyorum, değil mi? Şu halde şu script'i boşaltalım. Nasıl görünüyor? Bir buna bakalım. Gördüğünüz gibi Boz Training logosu ekranda. Ben buna sağ tıklıyorum. HTML sayfanın her tarafına sağ tıklıyorum. Şimdi istediğim şey sadece imaj kısmına sağ tıklayamayayım. Diğer her tarafa sağ tıklayabileyim. İstediğim şey bu. Bu gibi şeyler projelerde, çalıştığınız yerde sıklıkla istenebilir sizden. Evet, bu context menüde arkadaşlar güncelleme gelmiş. Bunun yeni versiyonu daha değişik yapılıyor. Şu şekilde yapacağız. Geliyorum. Dolarımı açıyorum. Body selector'ımın, yani total etkilenecek yeri yazıyorum. Dediğim gibi artık 10 kullanımı geçerli. Bunun üstüne update'ler geliyor. Ve context menu diyorum. Şimdi body'nin içerisinde event'i değişecek olan etiketimi yazacağım. Ben burada imajın etkilenmesini istiyorum. Ve daha sonra event function'ımı return false edeceğim. Function, event function olduğu için içerisine e'yi yazıyorum. Ve bunun içerisine girip süslerimi açıp kapatıyorum. Şöyle noktalı virgülümü koydum. Ve return false diyorum. Şimdi projemi çalıştırdığımda gördüğünüz gibi imaja sağ tıkladığım zaman herhangi bir yenileme seçeneği çıkmıyor arkadaşlar. Bu dersimizde bu şekildeydi.